Vay kardeşim benim, vay, ne yapıyorsun burada ya? Kankam silahın çok şekilmiş bu arada. Sen niye benden bu kadar uzunsun, ben onu anlamış değilim. Neyse kardeşim, sen burada şöminenin orada takıl, ben gidiyorum arkadaşlarla bir savaşacağım ya.
Tabii efendim.
Bu arada şu kurabiyelerden çalıyorum. Birazcık yedim.
Tamam kardeşim.
O, o silahlı hareketler yapma şimdi var ya. Oo yalnız silahlar falan güzel duruyor ya. Ne yapıyorsun lan kardeş? Kanka birebir ya. Bir patlatayım birini, bir patlat.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Hop, eline verirler böyle adamın. Aslanım benim.
Tamam kardeşim.
Tamam, bu eli alacağız gibi bakalım ya. Ah be. Aldı. O adam yüz altmış levelmiş. yüz altmış levellik adamla V S atıyorum şu anda. Ben dokuz levelim, adam yüz altmış level kanka. Gel lan buraya. Adam iyi kanka, adam eğimine güvenmeyip sadece bıçak V S'si şey yapıyor. Bıçak diyorum, bomba falan atıyor kanka ya.
Tamam kardeşim.
Allah, ben de atacağım o zaman. Gel buraya gel. Gel buraya. Bak şuradan geliyor. At artık bombayı.
Sen kafayı yemişsin abi.
Ya o ne kanka, bir şeyler fırlatıp duruyor bana bu adam ya. Ölmüyor da kanka, taradım taradım ölmüyor. Bu ne oğlum? Gel oğlum gel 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 seri gel. Bizi kim yiyebilir oğlum? Bizi kim yiyebilir?
La bizi kim alabilir? Biz buradayız.
Kanka adamın leveli çok fazla. Her şey iyi ya. Her şey iyi kanka adamın. Bekleyin oğlum, bekleyin. Güçlenip geleceğim, bekleyin. Abi abi beni demin biri yok etti ya. Valla yüz altmış leveldi, çok çok sağlam oynuyor. Bir de üstüne bayağı iyi silahları vardı. Ben ne yapmam lazım ya? Bir bana bir şey ver, bir taktik ver bana, güzel bir silah ver bana, bir şey yap ya. Şunu yok etmem gerekiyor. Bak arkada bekliyor. Çaktırma, çaktırma, arkada bekliyor. Onu almam gerekiyor, tamam mı? Biraz daha güçlenip onu yok edeceğim, bekle. Şu maç başlarken ben de şu çikolatamı yiyeyim. Nom nom nom.
Baba.
Hadi bakalım. Beyler alıyoruz bu maçı, hadi.
Tamam kardeşim.
Kanka ben mapleri bilmiyorum. O ne? Bizden değilmiş adam. Öldürdüm birini. Çok gerildim, çok gerildim. Nerede sonun? So Aa gördüm. on can. Öldürdüm onu da. Lan bizim takım arkadaşımızı öldürdü. Lan seni yaşatır mıyım sanıyorum lan ben. Kanka arkadaşlar takımı ben taşıyorum şu anda galiba. Bu arkadaşı da bulduk. Evet, A F K'ymış, öldürdük onu da ve ilk round'un kazananı biz oluyoruz. Çaktırmayın, ben buradan vuracağım hepsini.
Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Oğlum bu niye olduğu yerde bekliyor? Sakat herhalde. Benim oğlum sakattır.
Kalbin sakat olmasın.
Gel lan buraya. Onu da öldürdüm. Başka? Kim kaldı? Başka kim kaldı? Beyler vursanız adamı. Allah. Birini öldürdüm. Evet, diğer arkadaş. O ne lan? Tamam, onu da öldürdüm. Canım çok az bu arada. Ölüyorum. Allah. yüz kırk altı vurdum. Nasıl? Onu da öldürdüm. Oğlum ne oluyor? on canla yok ettim kanka. Yok ettim on canla. O nasıl bir roket oğlum? Adamın elinde roket var. Ben bende tabanca falan var kanka ya. Çık karşıma. On... Aa ya çal, kilimi çaldı. H S atmış bir de gidip adamı tabancayla. Bizim adammış da. Gördüm birini. Tarıyoruz. Öldürdük onu da. O adam niye yerinde duruyor peki kanka? Bunlar bunlar nasıl oynayış kanka? Gördüm diğerinin yerinde. Şurada bir yerdeydi. Aha burada. Tamam, onu da öldürdük. Kanka bunlar niye yerinde duruyor? Telefonla falan oynuyor herhalde. Var mı bilmiyorum ama oyun. Hop hadi bakalım. Adam buradaymış. Kimse vurmuyor adam. Önden ben gidiyorum. Arkadan siz geliyorsunuz. O ne? Ne? Sniper'la vurdu. Bana da lazım bu sniper'dan. Oh oh. Bizimki tır sürüyor kanka. Al işte. Lan roket yedi ölmedi. Nasıl olabiliyor bu? Bak zıplayan adam var şu sol üstte. Şurada adam var kanka. Oho, bizim takıma bak. Sıkıyor da. Biri ölü. Diğeri beni görmesin. O da ölü. Sen kimin adamını testereliyorsun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Helal lan size. Helal lan size. Aslanlarım benim. İşte takım diye buna denir.
Hareketlere bak, hareketlere. Abi abi yendik. Kazandık. Onları yok ettik. Bunun kazananı biz olduk, evet. Senin verdiğin taktikler gerçekten işe yaradı. Şimdi bana daha güçlü bir silah vermeni istiyorum. Daha güçlü bir silah var mı? Abi senin niye kafan yok? Neyse abi sen demek ki uyuyorsun. Evet, karşımızda otuz beş seviye bir adam var. Nereye gitti? Gördüm seni. Hop, birinci şeyi kazandık. Güzel güzel. Böyle bana düşük levelleri ver. Eline vereyim kardeşim benim ya. Dostum. Hop, bu kadar bu kadar. Ona ne olmuş lan? Oo, bıçak saldırıyorsun. Gel gel gel. Dur. Lan benim yumruğum var. Gel lan. Aslanım benim. Gel gel. Yumruğumla öldürürüm lan seni. Gel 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 gel. Gel aslanım benim. Böyle bu kadar. Bu kadar. Son maç. Evet, seni yeneceğim. Buraya gel çabuk. Lan yanlışlıkla reload atacaktım. Oo, demek yumruk ha. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Al o zaman şu bombayı patla. Aa, lan! Gel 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 gel. Kanka ikimiz de kolsuzuz. Bu ne oğlum? <laughs> Tamam, çok iyi çok iyi. Evet. Kazanmayı hak ettim. Oy oy, hareketlere bak. Evet, kasa açılım vakti. Use. Bakalım ne çıkıyor şansımıza. Ninja Star. Güzel abi. Şunu da açalım. Bakalım bu sefer ne çıkıyor? Güzel bir şey. Dondurma çıkıyor. Dondurma tamamdır. Bunu da açalım. Sende ne çıkıyor? Elektro. Hemen kullanırım kanki bunları. Oh! Tamam, canım gitmiyormuş bunda. Sıkıntı yok.
Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be. Şöyle ortaya doğru fırlatıyoruz. Havada patladı bomba. Tamam okey. Sıkıntı yok. Öldü biri. Burada alttan ses geliyor galiba. Ha, gördüm onu. Ah ah. Ne oluyor? Tamamdır. Onu da öldürdük. Güzel. Çok iyiyiz takım. Çok iyiyiz. Böyle. Of, o ne lan? Yanıyorum. Yanıyorsun Fuat. Gel lan buraya. Oradan taramayla oluyor mu lan? Ha? Aşağı gitti la lavuk. Onu da öldürdüm. La bu değilmiş. Ah! Tamam, sıkıntı yok. Nereden vurdu? Yukarıdaymış adam ya. Tamam, helal lan sana. Şimdi ne yapıyoruz? Bak şuradan sektirtmeyle, sektirtmeyle gördün mü? Tak tak. Gördün mü sektirtmeyi? H S attım iki tane, kaçtım direkt. Çok iyisiniz lan. Ya bunlar yukarılarda bir yerlerde bak. Oraya nasıl gidiyor? doksan dört vurdum. Göremiyorum. Helal lan sana. Aslanım benim. Hop. Oy, yalnız efekt çok iyi ha. Hızlı bir şekilde kazandık. Güzel. Elinize sağlık takım. Evet. Böylece bitiriyoruz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim. O zaman hoşça kalın ve bay bay.